Evet arkadaşlar, hepinize selamlar tekrardan. Evet, sesle ilgili bir sıkıntı yaşamışız. Onun için özür diliyorum. Ee, o, yani yeni ekipmanlar var. İşte bu mikrofonu kullanıyorum ama bunun ses ayarlarını daha yapamadım. Beceremedim arkadaşlar. O kadar becerikli değilim. O yüzden hafif hafif böyle şeyler oluyor. Bir daha tekrardan çekmek zorunda kaldık ama olsun, yapacak bir şey yok. Ses çok önemli tabii ki. Sesin iyi olması çok önemli. O yüzden de tekrardan çekeriz. Evet, L G S iki bin yirmi iki tayfa için otuz beş günde L G S matematik kampını başlatıyoruz arkadaşlar. Bu birinci günümüz. Birinci günümüzde neler yapacağız? Ee, ilk önce tabii ki çarpan nedir, bölen nedir, bir onlarla ilgili konuşacağız. Asal sayılara bakacağız. Asal, aralarında asal sayılara bakacağız. Bilmeniz gereken kısımlar var. Hatırlamanız gereken kısımlar var. Onları hatırlatacağız. Sonra ikinci dersimizde EBOB EKOK'u işleyeceğiz. Sonra üçüncü dersimizde de zaten bunlarla ilgili yeni nesil ve temel soru olmak üzere karışık sorular çözeceğiz. Şimdi o zaman hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce bir like atar mısınız? Bence like atarsınız arkadaşlar. Ve bunları kaçırmamak adına da lütfen sizler de bizlere destek amaçlı gelin, gelin, gelin kanalımıza abone olun. Evet, teşekkür ediyoruz. Hemen hadi başlayalım mı? Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz. Niye başlayamadık? Hadi başlayalım, tamam. Şaka yaptım, başlıyoruz tabii ki. Şimdi evet, birinci ünite çarpanlar ve katlar otuz beş günde L G S matematik kampı. Bu P D F'i de sizlere vereceğim arkadaşlar. P D F kısmında en azından sizler de benimle beraber doldurabilirsiniz. Hocam ben çıktı almak istiyorum diyenler olmuştu. O yüzden de hocam ben sizle beraber takip etmek istiyorum. İşte alayım çıktıyı doldurayım üzerine diyorsunuz ve bu şekilde P D F'te hazırladık sizlere. Tabii ki hizmet mükemmel bir hizmet. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar, umarım sesimde inşallah bir sıkıntı yoktur. Bir daha çekmek zorunda kalmayız. Evet, nerede benim kalemim? Kalemim burada. Şimdi arkadaşlar, bilmemiz gereken bazı şeyler var. Bir, pozitif tam sayının... Oğlum neredesin? Ha, buradasın, tamam. Mesela bir pozitif tam sayıyı kalansız bölebilen, bak bizim için önemli olan ne biliyor musunuz? Kalansız bölebilen kısmıdır. Bir, eğer kalansız bölebiliyorsak biz bu sayının, e, o sayının ne diyoruz? Çarpanı diyoruz arkadaşlar. Çarpanı. Bir pozitif tam sayının böleni aynı zamanda o pozitif tam sayının neyidir? Evet. Böleni, özür dilerim. Burası böleni olacak. Burası da çarpanı olacaktır. Fark etmez. Çarpanı şunu hemen silebiliriz. Evet. Burası da böleni olacak. Evet. Bu şekilde doldurmak isteyenler lütfen doldurabilirler. Örneklerimiz var. Aşağı kısma gelelim, örneklerimize bakalım. Hatta ben bunu biraz daha büyüteyim. Koca kocaman yapayım. Evet, gözlerimiz <laughs> bayram etsin. Evet arkadaşlar, örneklerimize baktığımızda hemen örneklerle ilgili konuşalım. Şimdi elli dört sayısının çarpanlarını bulacağız. Bakın elli dört sayısının çarpanlarını nasıl bulacağız? Bak hemen şuraya kocaman elli dördümü yazıyorum.
Değil mi? Hemen şuradan oklarımı çıkarıyorum. Mesela diyorum ki bire elli dört olabilir mi? E, olabilir. Çünkü elli dördü bir de tam bölebilir. elli dört de tam bölür, böler diyoruz. ikiye böl-, bölür mü? Bölür mü ne ya? ikiye bölünebilir mi? Şimdi arkadaşlar buna da buradan şuradan dikkat etmemiz gerekiyor. Bölünebilme kurallarını öğrenmemiz gerekiyor. Bölünebilme kurallarını biz öğrenirsek eğer gerçekten de bu tür soruları çözdüğümüzde daha rahat edeceğiz. Neden? E çünkü daha hızlı olmamız gerekiyor. L G S inanın arkadaşlar konuları biliyorsunuz, soruları da çözebiliyorsunuz ama hız hız hız. Hızlı olamıyoruz. Niye? Bu tür bilgiler, bu tür önemli bilgileri kaçırdığımız için bunları ya nasıl hocam bu sınav anda yaparım dediğimiz için aslında zaman kaybediyoruz. O yüzden arkadaşlar bizler ne yapacağız? Bunları öğreneceğiz ve bunlarla ilgili daha pratik olacağız. Tak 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 pat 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 yapacağız. Bak ikiye bölünebilir mi? E, ikiye bölünebilir tabii ki. ikiye böldüğümde burası ne olacaktır? yirmi yedi mi olacaktır? yirmi yedi olacaktır. üçe bölünür mü? Arkadaşlar üçe bölünür. Neden üçe bölünür? Şöyle beş ve dördü topladığımızda dokuz olacaktır. dokuz oldukları için üç ve üçün katı olduğu için bölünebilir. O yüzden bu dokuza da bölünebilir. Mesela üçe bölüyorum. üçe böldüğümde burada ne kalacaktır? Burada bir kalacaktır. Geriye yirmi dört olacağı için on sekiz diyebiliriz. Şimdi sonra dörde bölünebilir mi? dörde bölünebilme kuralını da bilmemiz gerekiyor. dörde bölünebilme kuralımız da arkadaşlar tabii ki de aşağı kısımda ben hepsini yazdım bakın. Sizin için rahat olun, çalıştım bak. Bir doğal sayının son iki basamağı. Benim kalemim nerede? Heh, burada. Şimdi bu niye bu kadar dev gibi ya? Biraz küçülsene yavrucuğum. Evet, bir doğal sayının son iki basamağı dördün katı. Hatta ben bunu biraz daha küçültebilirim. Evet, en küçük olsun. Bak, dördün katı ya da sıfır sıfır ise bu sayı dört ile tam bölünür demektir. üç, ikiler mesela iki ile bölünebilme kuralımız şu. Son birler basamağındaki rakam sıfır, iki, dört, altı, sekiz olan sayılar iki ile kalansız bölünebilecektir. Ya örnekler yapacağız zaten. üçe bölünebilme kuralımızda üçün tam katı olan doğal sayılar üçün sayısını kalansız olarak bölünebilecektir. üç ve üçün katı olacaktır. beşe bölünebilme, bunlara en azından bakalım ki arkadaşlar e, fikir edinin yani. Doğal sayıların, yani zaten bunları bilmeniz gerekiyor. He, bakın bilmiyorsanız kızacağım ha, ama e, tekrar etmiş oluyoruz en azından, değil mi? Evet, bunları bilmemiz gerekiyor zaten. Şimdi hemen baktığımızda doğal sayıların birler basamağında bulunan rakamı sıfır ve beş olması gerekiyor. Bunun hepsine tek tek bakacağız. altı kısmına bakalım. altı ile bölünebilmeye bakalım. altı ile bölünebilme iki ve üçe tam bölünen sayılar. Yani hem ikiye bölünebilme kuralını sağlaması gerekiyor, hem de üçe bölünebilme kuralını sağlaması gerekiyor. Bu kadar kek yani. dokuza bölünebilme kuralı da üç ile aynı arkadaşlar.
Nedir? Sayıların rakamlarının toplamı dokuz ve dokuzun katı olmak zorunda. Ona baktığımızda sayının birler basamağı sadece sıfır olsa bizim için yeterli olacaktır. Anlaştık mı? Örnekler burada var. Şimdi öncelikle bu soruya bakalım. Şimdi biz ne biliyoruz? Bölünebilme kurallarını öğrendik. Şimdi bölünebilme kurallarında üçe bölünebilmeyi biliyoruz. dörde bölünebilme neydi? Son iki basamak dördün katı olacaktı. Doğru mudur? Şimdi biz bunu dörde bölünüp bölünmediğine nasıl bakacağız? Mesela şöyle yapabilirsiniz. Mesela beşin içerisinde bir kere var. on dört, dört olmuyor. Yani on, o zaman dörde bölünmüyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Evet. Anlaştık mı arkadaşlar? Anlaştık. O zaman dördü geçtik. beşe bakıyoruz, zaten bölünmez. altıya bölünür mü? Evet. altıya da bölünür. Neden? altıya bölünme kuralımız neydi? ikiye ve üçe bölünebilme özelliği vardı ya. E zaten bak burada ikiye bölünebiliyor. E burada da üçe bölünebildiği için o zaman altıya da bölünebiliriz. O zaman altıya kaç olacaktır? dokuz olacaktır. Başka böleni var mıdır? yediye bölünmez, sekize bölünmez, dokuza bölünür ama bir daha döneceğimiz için o yüzden bir daha bakmıyoruz. Buradan kaç tane olduğunu biliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Mesela arkadaşlar başka bir şey de var. Yöntem de var. Onu da ben size göstereyim, en azından aklınızda bulunsun. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. elli dört kısmını yazdık ya bu şekilde. Hemen şöyle bir çizik indiriyorsunuz. Hatta ben çiziyi biraz daha düzgün indirmek istiyorum. Çiziğimi nasıl indirebilirim? Tamam, neyse bu şekilde indirdim. Mesela ikiye bölüyorum arkadaşlar. Burası ne olacaktır? yirmi yedi. ikiye bölünür mü? Hayır. üçe bölüyorum, kaç olacaktır? on sekiz. on sekizi on sekiz ne ya? Özür dilerim. dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Şimdi buradan baktığımızda bakın şu alta alt kısma yazıyorum. Alt kısma yazıyorum. Bak ikiden bir tane var. iki üzeri bir çarpı üçten iki tane var. üçten üç tane var. üç. Şimdi biz bunun elli dördün pozitif tam bölenlerini bulabilmek adına şu şekilde yapıyoruz. Üstleri bir arttırarak çarpıyoruz. Mesela bir artı bir çarpı üç artı bir. Mesela buradan ne olacaktır? iki çarpı dörtten sekiz olacaktır. Kaç tane vardı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane vardı. Yani direkt sayısını sana sorarsa bu şekilde de yapabilirsin. Canın ne istiyorsa, hangisini yapmak istiyorsa yapabilirsin. Serbest yani sonuçta e, senin elinde. Makina senin elinde. Kalemler senin elinde. Akıl, zihin ya. Beyin bedava ya. Niye hamallık edeceksin ki? Beyin bedava arkadaşlar. Evet, kullanacağız beynimizi inşallah. Şimdi otuz altı sayısının çarpanlarını da hemen bulabiliriz. Zaten siz hemen yorumlardan pat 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 yapıştırıp geçmişsinizdir kesinlikle. otuz altıya baktığımızda hemen ne yapıyoruz? bire otuz altı diye patlatıyoruz. Bak ondan sonra bak bir, iki, üç, dört sıra sıra gidiyoruz. ikiye bölünebilme kuralını sağlıyor mu? Sonumuz ne? altı. Sağlıyorsa hemen direkt ikiye bölebiliriz. ikiye on sekiz olacaktır. üçe bölünebilme kuralımızı sağlıyor mu? Sağlıyor bak. üç, altı daha dokuz yapacak. O zaman üçe de bölünebilir. üçe bölüyorum on iki.
dörde bölünebilme kuralımız uyuyor mu? Evet. Çünkü otuz altı zaten dörde tam bölünebiliyor. dörde böldüğümde dokuz olacaktır. beşe bölünebilir mi? Hayır. beşe bölünebilme kuralımız neydi? Sonu sıfır veya beş olacaktı. Olmaz. beşe bölemezsin. altıya bölebilirsin. altıya bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Tabii ki şu kısma dikkat ediyoruz. Ya benim şu kalemi göremiyorum arkadaşlar. Ya. Benim gözler gitmiş. Kalemim. Heh, geldi. Şimdi burada yapmamız gereken nedir? altı. Tamam, burası da altı kısmı. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gerekenler, evet, altı çarpı altı. Bakın burada bir kural devreye girecek. Onu yan tarafta hatırlatacağım sizlere. Önemli bir bilgi. Bunu da göstereceğim ben sizlere. Evet, bu şekilde yaptığımızda da kaç tane olduğunu bulabiliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu bir daha saymıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani aslında bak tam kare olduğunda bir e, tek sayı adı deyince oluyor mu? Tek sayı adı deyince oluyor mu? Evet. Bu da bizim için bir kural olacaktır. Kuralları da yan tarafta göreceğiz. Şimdi aşağı iniyorum. Aşağıda zaten biz bölünebilme kurallarına baktık. Bölünebilme kurallarını hatırladık. Aslında biz bunları biliyor olmamız gerekiyor değil mi? Evet, biliyor olmamız gerekiyor. Aman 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 aman. Evet, örnekler kısmına bakıyoruz. Mesela iki yüz on iki. Arkadaşlar iki yüz on iki kısmında biz iki yüz on ikiyi kaça bölebiliriz? ikiye bölünebilir. Okey. üçe bölünebilir mi? ikiye dört, beş bölünemez. altıya bölünebilir mi? Evet. altıya bölünebilir mi? Hayır. üçe bölünmediği için hayır, altıya bölünebiliyor. dörde bölünebilir mi? Bak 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 bak. on iki dördün katlarından biri mi? Evet, dörde de bölünebilir. Bu şekilde yorum yapacağız. Anlaştık mı? Anlaştık. Bak ikiye bölünebilir zaten kesinlikle. üçe bölünebilir mi? beş, altı, yedi, sekiz. üçe de bölünemez. Bak burada yine dörde bölünebilir. altıya bölünemez. beşe bölünemez. Bu şekilde yorum yapacağız. dokuz yüz yirmi bir. ikiye bölünebilir mi? Hayır. ikiye bölünemiyorsa direkt altıya da bölünemez. Direkt bakmayabilirsin. <clears throat> Mesela dokuz, on, on bir, on iki oldu. on iki üçün katı mı? Evet. üçün katı olduğu için arkadaşlar bu sayı üçe tam bölünebilir. Anlaştık mı? Mesela <clears throat> dört. dörde bölünür mü? Hayır ya, nasıl bölünecek ki bu? E, sonu yirmi bir. E, dördün katlarından biri olması gerekiyor. Hayır, bölünmez. yüz ikiye baktığımızda ikiye tam bölünür. üçe tam bölünür. iki ve üçe bölünebiliyorsa, ikiye ve üçe bölünebiliyorsa bu sayı altıya da bölünebilir. O yüzden dikkat edeceğiz. dörde bölünebilir mi? Hayır. Sonu bakın ya sıfır sıfır olacak ya da mesela burası dört olsaydı, yüz dört olsaydı bölünür diyecektik. Anlaşıyor muyuz? Anlaşıyoruz değil mi? beşe bölünmez zaten. Ona da zaten bölünmeyecektir. Mesela tam olarak bölünmeyecektir. beş yüz on üç. ikiye zaten bölünmez. ikiye bölünmezse altıya kesinlikle bölünmez. üçe bölünebilir mi? Hemen bakıyoruz. beş, bir de altı, üç daha dokuz yapacaktır. üçe bölünebilir. üçe bölünebiliyorsa dokuza da, yani üçe bölünebiliyorsa dokuza bölünebilir de diyemeyiz. dokuza da bölünebilir. Niye? Çünkü rakamlar toplamı dokuz olacağı için. Bu hem dokuza bölünür hem dört hem üçe bölünebilir. Şimdi üç yüz on sekiz kısmına bakıyoruz. üç yüz on sekiz kısmında on sekiz baktık dördün katlarından mı? İşte sonuna bakıyoruz. İşte rakamlarını topluyoruz. sekiz, dokuzu bak. Evet, ikiye bölünür, üçe bölünür, dokuza bölünür, altıya bölünür, dörde bölünür mü? Bölünür, değil mi?
Bölünür mü? Hayır. Hayır, hayır, hayır bölünmez. on sekiz, on altı olsa eyvallah. Şimdi bu şekilde düşünüyoruz. Bu da zaten neye bölünür? ona bölünebilir, beşe bölünebilir, ikiye bölünebilir, beş, altı o şeye bölünmez, üçe bölünmez, dokuza da bölünmez. Bu şekilde yorumlayarak yapabiliriz. Şimdi evet, asal sayılar kısmına gelelim mi? Hadi asal sayılar kısmına birazcık böyle bakalım. Şimdi arkadaşlar diyoruz ki bir ve kendisinden, şunu biraz küçülteyim. Şimdi bir ve kendisinden başka böleni olmayan doğal sayılara ne diyoruz? Asal sayılar diyoruz. Asal, asal. Evet, asal sayılar denir. En küçük asal sayı nedir? Hemen hocam ben biliyorum. Hocam bana söz hakkı verin diyorsunuz. Ama tabii ki keşke canlı olsaydı. Evet ama arkadaşlar canlı yayınlarda yapacağız. Yani şimdi biz başlangıcı bir şekilde yapalım. Senenin sonuna kadar sekiz ayımız var. Bir sürü, yani çok uzun süremiz olacaktır. O uzun sürede çok şeyler yapacağız. Hiç canınızı sıkmayın. En küçük asal sayı ikidir. iki, iki. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi ben asal sayılarla ilgili size şurada yukarıda bir ufak bir tüyo vermek istiyorum arkadaşlar. E, şunu birazcık küçülteyim. Evet, asal, asal sayılarla ilgili e, şey var. Eres, Eratosthenes kalburu var. O nedir? Bak, iki hariç ikinin katlarını alacaksın. üç hariç üçün katlarını alacaksın. beş hariç beşin katlarını alacaksın ve yedi hariç yedinin katlarını alıp çıkardığında sen aslında kalanları asal sayı olarak veriyor. <clears throat> Burada arkadaşlar nasıl bir soru gelebilir? Adam mesela der, der ki birden yüze kadar olan asal sayıların toplamını sormaz tabii ki, çok büyük sayı olur. Kaç tane de diye sorabilir. Sen ne yapacaksın? ikiyi alınmayacaksın. ikinin katlarını çıkaracaksın. üçün katlarını çıkaracaksın. beşin katlarını çıkaracaksın. yedinin katlarını çıkaracaksın. Ama üç, iki, üç ve beş ve yedi hariç. Zaten bunları çıkardığın sürece asal sayıları elde edeceksin. Mesela örnek verelim. Biz en küçük asal sayıyı iki olarak biliyoruz. Ondan sonraki kısım nedir? üç olarak gelecek. Çünkü bunlar sadece bir ve kendisine bölünebilecekler. Yani ortak böleni yoktur. Mesela iki, üç, beş diyebiliriz. Sonra yedi diyebiliriz. Sonra on bir diyebiliriz. Sonra on üç diyebiliriz. Sonra on yedi diyebiliriz. Bu şekilde gidecektir arkadaşlar. Ama asal sayıları hocam ezberlesek işimize yarar mı? Bence ezberleyin. yüze kadar olan kısımları ezberleyebilirseniz güzel olur. Hız, hız, hız diyoruz ya. Çok değerli arkadaşlar. Hız bizim için matematikte neden çok değerli? E çünkü süreyi yetiştiremiyoruz ki, Allah kahretmesin. O kadar az süre veriyorlar ki. Yani canımızı çıkartıyorlar. Yani sen düşünene kadar bakıyorsun, ulan bir iki dakika geçmiş zaman e ben bu soruyu iki dakikada nasıl çözeceğim diyorsun. E haklısın. O yüzden de bazı kuralları bilmen, ezberlemen senin için çok çok güzel olacaktır. Anladık mı? Evet, ben <laughs> göz hareketleri yapamam. Gözlükten göremiyorsunuz ki. Evet, bu arada arkadaşlar gözlük eğer sizi rahatsız ediyorsa, hocam ben sizin böyle tipinizi görmek istemiyorum, Yani e, istiyorum derseniz yorum kısımlarınıza belirtin. Şimdi iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi dedik.
Ee, sonra bunları tabii ki hemen şöyle farklı kalemle destekleyebiliriz. iki, üç, beş, yedi, on bir. Bakın ben şöyle de yapabilirim. Hocam ben altının katlarını biliyorum. Aa, altının katlarını biliyorsan aslında fena değil. İşine yarar. Nasıl işine yarar? Mesela altıyı yazdım. on ikiyi yazdım. on sekizi yazdım. yirmi dördü yazdım. Şimdi altının arkadaşlar bir eksiği nedir? beştir. Bir fazlası yedidir. on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi beş. İstisna mı? İstisna. Bunu geçebilirsin. Ama bu şekilde düşündüğünde bir düşüğünü bir fazlasını alırsan bu şekilde asal sayılarında hemen hemen birçoğu zaten çıkıyor buradan. Tamam mıdır? Tamamdır. Bakın dikdörtgenin çevresi ve alanını hesaplama bizim için neden önemli olacaktır? Bunların hepsi hatırlatma. Bunlar önemli arkadaşlar. Çünkü bunlarla ilgili soru çok çıkıyor. Hele bu dikdörtgen kısımlarında kenar uzunluklarını bulma kısmında çok fazla çıkıyor. Mesela bir dikdörtgenin çevresini nasıl bulabiliriz? Mesela burası A olsun. Farklı bir kalem rengi bulalım. Maviş olsun mu? Evet, şunu da hatta silelim. Şimdi arkadaşlar burası A olsun. Burası da B olsun. Şimdi biz bunun çevresini nasıl bulacağız? Bak burası da A'dır. Doğru mudur? Bakın burası da A'dır. E burası da B'dir. E şimdi arkadaşlar biz bunları ne yapmamız lazım? Hepsini toplamamız lazım. Mantıken şöyle yapıyoruz. iki parantez içerisinde A artı B şeklinde yazabiliriz çevreyi. Alan nedir? A çarpı B şeklinde alanı bulacağız. Yani kısa kenar çarpı uzun kenar diyebiliyoruz. E bizim hocam burada bu ne işimize yarayacak? Arkadaşlar burada işinize nerede yarayacak? Yani bu nerede yarayacak? Mesela adam sana diyecek ki işte verecek bir alan verecek. Diyecek ki bunun çevresinin en küçük olacak durumunda e, işte çevresini hesaplayın. Ya da çevresinin en küçük olacak şekilde A artı B'yi söyleyin mesela. Ne, ne olabilir? Mesela bunun alanı yirmi dört santimetre kare olsun. yirmi dört santimetre kare üzerinden gidelim. Şimdi en küçük olacak şekilde dediği için ben şu şekilde düşünmem gerekiyor. A çarpı B'nin yirmi dört olduğunu biliyorum. E, şunu da düşünüyorum. A çarpı B yirmi dört veriyorsa o zaman A ve B yirmi dördün bölenlerinden biri değil midir? E, evet. Ben şunu biraz aşağı indireyim. Şu aşağıda de deneyelim. Şimdi o zaman ben yapmam gereken nedir arkadaşlar? yirmi dördün hemen bölenlerini bulmam gerekiyor. Bakın yirmi dördün bölenlerini buluyoruz. bire yirmi dört, ikiye on iki, üçe bölünebilir mi? Bölünebilme kuralını unutmayın. dört, beş, altı. üçe bölünür. üçe sekiz. dörde bölünebilir mi? dörde bölünebilme kuralını unutmuyoruz. dörde altı olacaktır. beşe bölünebilir mi? Hayır. Zaten bir daha bölünmenize gerek yok. Şimdi bize ne diyor? En küçük. Çevresi en küçük diyor ise. Bakın dikkat edin. Çevresi en küçük diyor ise Yapmamız gereken nedir? Sayılar arasındaki mesafenin en düşük olan kısmı seçmen gerekiyor. Yani kısa kenarın dört, uzun kenarın altı olması gerekiyor. Mesela sen A'ya dört verirsen ve B'ye de altı verirsen, bak şimdi bunları toplar isek dört burada var, dört burada var, sekiz. on iki de burada var, yirmi. Ama sen buraya bire ve bir veya yani bir ve yirmi dört verseydin ne olurdu? En büyüğünü bulmuş olurdun. Çevresinin en büyük olduğu, olduğu durumu bulurdun. O zaman ne diyoruz? O zaman bunların A artı B kısmını topladığımızda A artı B nedir? ondur. Tamam mı? Çevresi en küçük olacak şekilde bulduk biz bunu. E, kısa kenarımız dört, uzun kenarımız altı olacaktır. Tamam mı? Yani aslında işimize burada yarayacaktır. Bu tür sorular karşınıza gelir mi? Tabii ki gelir. Şimdi bilmemiz gereken kural var. Bu kural bizim için önemli mi? Arkadaşlar bence önemli yani. Ben önemli olarak görüyorum bu kuralı. E, işinize yarar mı? E tabii ki işinize yarayacaktır. Adam sorar birden yüze kadar işte ne bileyim tek sayı adedince kaç tane çarpan vardır der mesela veya kaç tane sayı vardır der. E, bu şekilde bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi verilen pozitif tam sayı. Arkadaşlar verilen pozitif tam sayı bak. Verilen pozitif tam sayı. Bir tam sayının karesi şeklinde yazılabiliyorsa, karesi şeklinde bak, karesi şeklinde yazılabiliyorsa biz buna ne diyoruz? Tek sayı adedince, tek sayı tam sayı çarpanı vardır. Ama verilen pozitif tam sayı bir tam sayı karesi şeklinde, karesi şeklinde yazılamıyorsa o zaman çift sayı adedince vardır. Çift sayı. Tamam mı? Şimdi burada hocam tamam tek sayı çift sayı eyvallah tamam bunlar ama e, nasıl örnek verebilir misiniz? Tabii ki örnek verebilirim. Şimdi örnek verdiğimizde kırk dokuzu düşündüğümüzde kırk dokuz nedir? yedi çarpı yedidir değil mi? yedi çarpı yedi kırk dokuz verecektir bize. Şimdi yedi çarpı yedinin kırk dokuz olduğunu biliyorum. E şimdi arkadaşlar bak burada bir kere yazmamız gerekiyor değil mi yediyi? Bir tanesi aslında diskalifiye oluyor. O yüzden tek kalıyor. Mesela baktığımızda ne olacaktır? bire kırk dokuz, ikiye bölünür mü? Bölünmez. üçe bölünür mü? dokuz, on, üç bölünmez. dörde bölünür mü? Bölünmez. beşe bölünür mü? altıya bölünür mü? yediye bölünür mü? Evet, yediye bölündüğümüzde yedi çarpı yedi. Şimdi bakın burada yapmamız gereken nedir biliyor musunuz arkadaşlar? bire kırk dokuz, yediye yedi. Burada yediye yedi olduğu için bir tanesini alacağız. Diğerini almayacağız. O yüzden aslında üç tane oluyor. Yani o yüzden tek sayı adedince çıkacaktır. Hangi sayıyı alırsan al kare olacak. Tam kare sayı olması lazım. Mesela otuz altı. altı çarpı altıdan ne olacaktır? Bir tanesi boşta kalacaktır. Mesela işte ne bileyim on altı. dört kere dört on altı. O şekilde düşünmemiz lazım. otuz ikiyi denediğimizde bakın otuz ikiye baktığımızda çift sayı olduğunu göreceğiz. bire otuz iki. ikiye bölünebilir mi? Evet, sonu iki. ikiye kaç olacak? on altı mı? ikiye on altı. üçe bölünebilir mi? Hayır. dörde bölünebilir mi? E, dörde bölünemez. dörde bölünemez değil mi? dörde bölünemez. Evet, dörde bölünemez.
Evet, tabii ki dörde bölünemez oğlum. dörde bölünüyor. sekiz yani. dörde sekiz. Evet, yorgun, yorulduk arkadaşlar. Yani aynı şeyleri bir daha bir daha çekmek çok sıkıntı olmuyor ama e, vakit bulma kısmında biraz sıkıntı çekiyoruz. E, o yüzden sizlere e, tabii ki sizlere destek amaçlı yarı yolda bırakmamak adına bu şekilde e, bizler de desteklerimizi sağlıyoruz sizlere. Evet, bak burada ne oldu? bire otuz iki, e, ikiye on altı, dörde sekiz dedik ya. Nerede kalemim? Heh, dörde sekiz dedik ya arkadaşlar. O zaman kaç tane adet var? Tam iki, dört, altı tane olduğu için çift sayı adedince olacaktır. Her zaman çift sayı olacaktır. Mesela üçe baktığımızda bile bire üç olacaktır. E, çift sayı adedince değil mi? Evet, bir iki tane var. Mesela dörde baktığımızda arkadaşlar ne olacaktır? bire dört, ikiye iki olacaktır. Tek sayı adedince bak, gördün mü? Buna nedir zaten? Bu dörtte ikinin karesi olduğu için. Tamam. Bunlara dikkat edeceğiz. Bunlar bizler için önemlidir. Tabii ki önemlidir. Karşınıza çıkabilir mi? Neden çıkmasın? Tabii ki de çıkabilir. Arkadaşlar, aa, nasıl çıkmasın? Şimdi o zaman ne yapalım? Aşağı inelim mi? Hadi bir aşağı inelim. Şu asal çarpan algoritması ve çarpan ağacından biraz bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar iki tane asal çarpan bulma kısmımız var. Asal çarpan algoritması, çarpan ağacı. Sen, senin paşa gönlün, canın ne istiyorsa onu yapabilirsin. Tamam mı? Ne hangisini kullanıyorsan kullanabilirsin. Hocam ben bunu kullanmak istiyorum. Kullan canım ciğerim, kullan. Sıkıntı yok. Asal çarpan algoritması kısmında mesela örnek verelim. Diyelim ki otuz altı sayısına baktığımızda otuz altı sayısına bakıyoruz. otuz altı sayısını inceleyelim. Şimdi şöyle otuz altı sayısı için hop böyle bir şey indirdim. Şimdi öncelikle arkadaşlar tabii ki burayı dolduruyoruz. ikiye bölebiliriz. ikiye böldük. Direkt en küçükten başlayabilirsiniz. En küçük asal sayıdan başlayabilirsiniz. Bölünebiliyorsa. Ama ben burada altıyı gördüğüm için bölünebildiğini biliyorum. Böldüm on sekiz. Değil mi? ikiye bölünebiliyor mu? Evet, dokuz. üçe bölebiliyor muyuz? üç. üçe böldüm bir. Şimdi bu bizim için nedir? Bu şekilde yazılabilir. Ben bunu arkadaşlar... Evet arkadaşlar ben burayı yazmışım ama durdurmuşum. Yani durdurmuş halde konuşuyor olmuşum. Özür dilerim. Şimdi öncelikle yine ben bir kontrol edeyim. Acaba kayıt yapıyor mu? Evet, şu an kayıt yapıyor. Şimdi arkadaşlar otuz altı kısmına baktığımızda, bakın otuz altı kısmına baktığımızda ikiye on sekiz. İlk önce küçükten başlıyoruz. Yani en küçük asal sayılardan başlıyoruz. ikiye bölünebilir mi? Bak ikiye bölünme kuralını biliyoruz. altıya sonu altı olduğu için bölünebilir. ikiye böldüm on sekiz. on sekiz ikiye bölünür mü? Evet, sekiz olduğu için bölünebilir. ikiye dokuz dedim. Sonra dokuz ikiye bölünmediği için direkt ikinci asal sayı olan üçe baktım. üç üç yaptım ve bitti. Bu da aynı şekilde e, biz diyoruz ki otuz altının asal çarpanları hangileridir? iki ve üçtür diyebiliriz. iki tane vardır. iki ve üçtür. Lütfen şunu söylemeyin. Hocam burada var, burada var, burada var, burada var. Hayır. Aynılarını saymana gerek yok. Zaten farklı olanları söylüyor. iki ve üç dediğinde otuz altının iki tane asal çarpanı vardır dediğimizde bizim için yeterli olacaktır.
Üslü ifade şeklinde yaz derse de aha da bu şekilde yazabilirsin. Tamam mı? Çarpan ağacını kullan. İstiyorsan asal çarpan algoritmasını kullan. Hangisini, e, hangisi sana kolay geliyorsa kullanabilirsin. Senin paşa gönlün sağ olsun. Canın ne istiyorsa onu yapabilirsin. Çünkü sen bir yenilmezsin. Evet arkadaşlar, e, yani bugünlük bu kadar olsun dersimiz. Şimdi bu kadar olsun. E, ama dediğim gibi biz e, bu otuz beş günlük kısmı inşallah halledeceğiz. otuz beş gün içerisinde ya bitirebildiğimiz kadar matematik konularını bitirmeye çalışacağız. Elimden geldiğince sizlere destek olmaya çalışıyorum. Hata oluyor, tekrar çekiyoruz. E, yani kolay işler değil, zor işler. Kendi işlerimiz var. O işlerimizi yarım bırakıyoruz ve bu işlerle uğraşmaya çalışıyoruz. E, çünkü bizim için önemlisiniz. Biz e, kamp yapacağız dedik ve bu kampın da devamını getiriyoruz. Getireceğiz de inşallah. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ben sizleri canı gönülden seviyorum. Benim için çok değerlisiniz. Benim için çok değerlisiniz. Çok önemlisiniz efendim. E, Yenilmezler sınıfını çok seviyoruz. Gönlümüzde çok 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 güzel yerleri var. Lütfen ama lütfen not almayı unutmayın. Lütfen ama lütfen ben bunun P D F'ini alacağım hocam. P D F'ini çıkartacağım. Üzerine karalasam olur mu? Tabii ki olur. Canın nasıl isterse. Ve şunu e, söyleyeyim. Birinci ünite kısmında çarpanlar ve katları bitirdikten sonra arkadaşlar ne yapacağız? Onlarla ilgili soru çözeceğiz. Üçüncü günümüzde soru günümüz olacaktır. Yeni nesil artı temel sorularla konuları pekiştireceğiz ve bu işi bitireceğiz. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Evet, kendinize şimdilik çok iyi bakın. Ben sizleri gerçekten ama gerçekten çok seviyorum. Allah'a emanet. Görüşürüz.